Kadar tenhalaştığını söyleyebiliriz. Biz şu anda 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün hemen Anadolu tarafındayız. Tam da 15 Temmuz anıtının hemen yanındayız. Bu noktada şimdi hem yerden hem de havadan görüntüler ekranlarınıza geleceğini hatırlatalım. Bu noktada polis ekipleri köprünün hem Avrupa'dan Anadolu'ya geçişlerinde hem de Anadolu'dan Avrupa'ya geçişlerinde denetimlerini sürdürüyorlar. Bu noktada tabii sabah iş saati olması sebebiyle İstanbul'da köprüde tek tük araçları görmekteyiz. Polis ekipleri de köprünün her iki yakasında denetimlerini gerçekleştiriyor. Araçları tek tek durduruyorlar ve bir mazereti olup olmadıklarına bakıyorlar. Çünkü yasaktan 48 saatlik sokağa çıkma yasağında bazı vatandaşlar ve kurum ve kuruluşlar bu yasaktan muaf tutulmuştu. İşte polis ekipleri de bu noktada o denetimlerini gerçekleştiriyorlar. Tabii İstanbul'da ve tüm Türkiye'de koronavirüs vakası ilk ortaya çıktığından itibaren İstanbullulara evde kalın çağrısı yapılmıştı. Bu kapsamda da İstanbul'un meydanları, sokak ve caddeleri de hiç görmeye alışık olmadığımız şekilde boş kalmıştı ama işte Cuma gecesi ilan edilen 48 saatlik sokağa çıkma yasağının ardından İstanbul'u belki de çoğumuz ilk kez bu kadar boş görüyoruz. Şu anda 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün olduğu noktadayız. Bu noktada sabahın bu saatinde bile trafik oluşma ihtimali olur normalde ama şu an itibariyle işte görüyorsunuz tek tük araçlar var. İşlerine gitmek isteyen, yasaktan muaf tutulan araçlar bu noktada köprüyü geçmeye çalıştıklarını söyleyebiliriz. Bununla birlikte şundan da bahsedelim. İstanbul'da yine fırınlar ve eczaneler de yine nöbetçi sistemine bağlı olarak çalışmalarını devam ettiriyorlar. Fırınların 7/24 olarak çalışmalarının sürdüğünü de belirtelim ve yine Vefa Sosyal timleri de yine görev başında, onlar da yine ihtiyacı olanlara hem evden çıkamayan vatandaşlara ihtiyaçlarını da gidermede yardımcı olduklarını söyleyelim. Bahsettiğimiz gibi İstanbul'dayız. İstanbul'un 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ndeyiz. Eşsiz manzaralarda zaman zaman ekranlarınıza geldiğini belirtelim. Şunu da aktaralım. Yasak bu gece saat 24'ten itibaren dolacak. Süresi bitecek ve yasak gece saatlerinden itibaren sona erecek. Pazartesi gününden itibaren yeniden devam edecek koronavirüs tedbirleri kapsamında vatandaşlar yeniden sokağa çıkmaya başlayacaklarını söyleyelim. Bahsettiğimiz gibi 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ndeyiz. Bu noktada ve diğer önemli noktalarda polisin denetimlerinin devam ettiğini hatırlatalım. Bu noktada da yine mazereti olanlar, yasak kapsamında bulunmayan vatandaşlar da polis tek tek kontrol ediyor ve araçların geçişine izin veriyor. Yasak kapsamında olanlara ise cezai işlem uygulandığını hatırlatalım. İstanbul'da 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde son durum bu şekilde diyelim, sözü merkeze bırakalım.